Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Dutlimanı'nın etrafını dolaşacağız. Burası Dutlimanı'na giden yolun girişi. Resmen yolu kesmiş. Üzerinde bayağı sinek var. Hava sıcak olduğu için.
Hı.
Kendini sevdiriyor. Alışmış demek ki. Bunu görünce hemen diğeri de gelmeye başladı.
Gel gel.
<laughs> Sinekler çok aziyet ediyor ya. Ekinlerin arasından devam ediyoruz. Gölün etrafında buğday tarlaları var. Çiftlikler var. Rüzgar enerji santrali de dönüyor böyle. Bu kadar hızlı dönmez arkadaşlar. Ben videoyu hızlandırdığım için. Şimdi Dutlimanı tabelasını gördük. Hemen limana doğru gidiyoruz. Şöyle deniz manzaralı bir yol. Yollar o kadar güzel değil arkadaşlar. Dikkatli sürün. Çünkü hem dar hem orası burası böyle çukur. Ama manzara süper. Dutlimanı Osmanlı döneminde bir Rum köyüymüş. Daha sonra buradaki Türkler mübadele sonucunda gelmişler. Tabii ki mübadelede herkesin acı hikayeleri var. Dutlimanı'na daha önce dut ağaçlarına gemiler bağlanıyormuş. O kadar dut ağaç çokmuş. Şimdi limanın kenarında yok ama etrafında daha da var ağaçlar. Şimdi geldik. Şöyle de bir çeşme de var arkadaşlar. Biz de şurada belediyenin yaptığı bir oturağın yanına yanaştık. Sabahın erken saatlerinde geldik. Şöyle güzel bir plaj var. Çok sakin. Bu arabanın gittiği yerde de bir plaj var. Böyle arkamız dağa yaslanmış halde. Genç arkadaşlar suya giriyor.
Bu biraz önce gösterdiğimiz arabanın gittiği yerde de üç tane genç arkadaş suya giriyor. Şimdi ortadaki taşların üzerine yürüyüp e, incir meyvesi. Her iki tarafı da göstereyim şöyle. Bu muhtarlığın, evlerin, köyün olduğu taraf. Hemen şu şekilde. Bu da yan tarafı. Her iki tarafta da denize, suya girebileceğiniz plajlar var. Yolunuz Marmara'ya düşerse mutlaka uğrayın arkadaşlar Bandırma'da. Şöyle biraz gezelim. Burada çeşme akıyor. Muhtarlığın onu.
Hmm. Bak ne güzel çiçekler açmış. Ha. Gel. Gel. Ha. Gel gel. Burası mahalle muhtarlığı.
Mangal mangal yapmak yasaktır.
Ben perdeler bakarak kuşlar çıkmış.
Oraya
Ha?
Evet. Tarihte canımda bu zevklerin
Hmm.
Hı?
Ha.
Kavay
Köye doğru ilerliyoruz.
Ha bu kestane ağacı. Hı hı. Kestane de bunu bilemedim. İncir gibi bir şey.
Ana bir kalkak.
Hmm.
Şurada da balıkçı tekneleri var. Tekneler şurada da bir inşaat devam ediyormuş. Biraz daha ilerliyoruz köyün içine doğru.
Abi domates.
Hı.
Evet, domates. Çiçek açmış. <laughs> Kovada domates.
Güzel kokuyor değil mi?
Ben böyle köyleri dolaşmaya meraklıyım biraz da. Şimdi denizin diğer tarafına bakmaya gidiyoruz. Burası köy meydanı gibi bir yermiş.
Burası betonlar bilmem. İnşaat malzemeleri, atıkları.
Köyün diğer tarafında plaj yokmuş. Şöyle köyü bir göstereyim, böyle biraz yüksekliğe çıktım.
Biraz da köyün içine doğru yürüyelim. Bu köyün tam karşısı, tam olarak bu köyün tam karşısında da Kapıdağ Yarımadası var. Şimdi de plajın kıyısından yürüyelim. Motorumuzu daha önce ileride bırakmıştık. Eşyalarımız var. Suya giren gençler var.
Yavru balıklar. He? Hepsi yavru balıklar. Büyükleri de var ya.
Geliyor sana balık var ya.
Bir yere gizlendi bir tane.
Merak ediyorum. Hayır, ben burada oturacağım. Orada balıklar var.
Şimdi Dutlimanı'ndan ayrılıyoruz yavaş yavaş. Köyün karşı tarafından çıkış yaptık. Böyle ormanın arasından deniz manzaralı bir yol varmış. Yollar asfalt değil ama güzel yani. Dikkatli sürmek gerekiyor tabii ki. Öyle güzel kokuyor ki çiçekler açmış, kuşlar ötüyor. Tabii bu bölgelerde de piknik yapan kişiler var, aileler. Böyle güzel çiçek açmış. Tekrar yola devam ediyoruz. Şimdi asfalt yol ama yokuş yukarı çıkıyor. Biraz yukarı tırmandıktan sonra böyle bir güzel manzarayla karşılaştık.
Buraya indik. Biraz dinleneceğiz. Akşam saatlerinde sonra geri döneriz. Rüzgar türbinleri yaklaşık iki yüz metre yüksekliğinde oluyormuş. Bayağı büyük. Çayımızı da koyalım. Yeşil çay yaptım. Bu arada da biraz video çekelim, sonra gidelim dedik. Güneş batıyor çünkü. Bu türbinlerin ağırlığı bin tonmuş arkadaşlar. Kanatları seksen metreymiş. Bu. Burası da güzel bir ova. Yolda çok piknik yapan arkadaşlar var. Denize karşı böyle araçlarını durdurmuşlar, piknik yapıyorlar.
Balıklar mı?
Böylece tekrar Dutlimanı girişine geri döndük. Etrafını dolaştık arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenerek destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz.